Libya'daki çatışmalarda yaralanan 13 sivil tedaviler için uçakla İstanbul'a getirildi. Bingazi'deki çatışmalarda yaralananların tedavisinde sıkıntı yaşandığı İnsani Yardım Vakfı'nın gönüllü doktorlarınca tespit edildi. Türk Hava Yolları'nın tarifeli uçağıyla sabah İskenderiye'den getirilen 13 Libyalı yaralının tedavileri İstanbul'da yapılacak. Libya'dan bir doktorun da eşlik ettiği yaralılar havalimanından ambulanslarla Esenler'deki özel bir hastaneye götürüldü.